Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Syntech firmasının syl 177 kablolu termostat. Bu termostatın özelliği haftalık program yapılabilme özelliğidir. Kutusunu açtığımız zaman bir adet kullanma kılavuzu, İngilizce, Google Translator'dan çeviri yapabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. En ince detayına kadar açıklamışlar. Çift taraflı bant, vida dübel, cihazımız ve pil. Öncelikle cihazı poşetinden çıkarıyoruz. Bu cihaz duvara tutturulur. Kombiden cihaza kadar kablo çekilerek bağlanır. Bu termostatın özelliği budur. Kablolu bir üründür. Arkasını açmak için şurada bir tırnak var. Tırnağı geri kaydırıyoruz. Şu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi kombiden gelen oda termostat bağlantı uçlarını buralara bağlıyoruz. Artı eksi fark etmez. Buralara bağladıktan sonra kombiye kablomuzu çekiyoruz. Kombinin içinde anakartın orada termostat bağlantı yerlerine köprüyü iptal edip bağlıyoruz. Her kombinin anakartında bağlantı yeri farklıdır. Marka modeline göre internet üzerinden ya da kombinin kullanma kılavuzundan öğrenebilirsiniz. Kendiniz yapmak istiyorsanız. Yok servis veya ustaya yaptırayım diyorsanız o şekilde de montajını yaptırabilirsiniz. Pil yerlerimiz, pillerin montajını yerine takıyoruz. Artı eksi, artı eksi, şu şekilde. Evet, ekran geliyor. Kapağını kapattık. Evet. Gördüğünüz gibi buradan ayarlamak istediğimiz sıcaklık düğmeyi çevirerekten yapabiliyoruz. Programlamasını başka bir videoda anlatayım. Çünkü uzun sürüyor. Şurada manuel, şöyle yaklaştırayım. Şurada gördüğünüz gibi program veya manuel olarak bu düğmeye bütün marifet burada bu düğmedir arkadaşlar. Bu düğmeye bastığınız zaman onaylamış olursunuz veya modu değiştirmiş olursunuz. Ayar içinde saat yönünde veya saat ters yönünde değiştirdiğimiz zaman, çevirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi ekran hareket etmekte. Bu şekilde onaylamış oluyoruz.
Düğmeye uzun süre aşağı yukarı bir 10 saniye kadar bastığımız zaman başka bir ekran geliyor. Onunla ilgili detaylı bilgiyi başka bir videoda anlatacağım. Cihazımız bu şekilde. Aşağı yukarı ebat olarak da fikir vermesi açısından 10 santime 10 santim gibi. 9'a 10 santim, 9'a 9, 8,5'a 9 santim gibi bir ürün. Bu dediğim gibi bu ürünün özelliği 7 gün 24 saat program yapılabilmesi. Mesela pazartesi günü diyelim işte sabah 6 06 08 arası çalışsın. Öğleden sonra 12, 13, 14 çalışsın, dursun. İşte 17, 18, 19 çalışsın. 19, 20, 21 dursun gibi istediğiniz saatleri. Pazartesi o şekilde. Salıyı işte sabah 6'dan 12'ye kadar çalışsın. Salı günü mesela saat 12'den 5'e kadar dursun, 17'ye kadar öğleden sonra gibi ayar yapılabilmekte. 24 saat şuradan her bir çizgi 24 saate hitap eder. Haftanın günleri de şurada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olacak şekilde ekrana işaretlenmiştir. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.